iki bin yirmi dört yılının artık sonuna geldik değerli izleyenler. Yeni yıla sayılı saatler kaldı ve tabii ki yılbaşı akşamlarının vazgeçilmez yiyecekleri var. Onların başında da kuru yemişler ve tabii ki yaş pastalar geliyor. Gelin Milas'ta fiyat araştırması yapalım bakalım yaş pastaların ve kuru yemişlerin fiyatları ne durumda?
Uğur Helvacıoğlu ben. Helvacıoğlu Kuru Kahve Kuru Yemiş üzerine işletmem var.
Yılbaşına artık sayılı saatler kaldı. Satışlar nasıl gidiyor kuru yemişte?
Satışlarımız iyi. Son bir iki gün satışlarımız artar. Her sene bu, bu, bu şekildedir. Bir hafta öncesinden başlamaz. Son iki güne sığdırır insanlarımız. Bu şekilde diyebilirim. En çok tabii ki de kuru yemiş revaçta. Onun haricinde çikolata da e, hediyelik olarak tercih ediliyor. Bu şekilde söyleyebilirim.
Peki Milaslıların en çok tercih ettiği kuru yemiş çeşidi hangisi?
Karışıklar özellikle. E, lüks karışık, orta karışığımız. Onun haricinde Antep, badem, fıstık. Bunlar ağırlıklı gider.
Bir de fiyatlarını alsak, fiyatları ne durumda?
Tabii, tabii, tabii. Ortalama e, lüks karışıklar e, altı yüz bandında. E, Antep, badem onlar da sekiz yüz altı yüz bandında. Fıstık da iki yüz bandında değişmektedir. Yeni yılda insanların sağlıklı ve huzurlu bir yıl geçirmesini diliyorum. Herkese şimdiden iyi yıllar.
Yılbaşı akşamlarının vazgeçilmez yiyeceklerinden bir tanesi de tabii ki yaş pastalar. Hemen bir pastaneye geldik. Merhaba, sizi tanıyalım.
Adım İbrahim. Şu anda Kabaçam Fırını'ndasınız. Hoş geldiniz. Yılbaşı hazırlığı için buradayız.
Hoş bulduk.
Ee, pastalarımızın çeşitleri şu anda bin beş yüz adet pasta çıkartıyoruz. Her türlü çeşidimiz var. Yılbaşına özel çeşitlerimiz var. Fiyata uygun çeşitlerimiz var. Süslü çeşitlerimiz var. Hepsi için şu anda müşterilerimize hazırız.
Yılbaşına uygun çeşitlerden başlayalım hemen fiyatlarından. Madem çeşit çeşit.
Tabii ki şu şekilde gösterebilirim size. Ee, bunlar normal fiyatı sade olanlar dört yüz T L, yılbaşı için olanların fiyatları beş yüz T L. Üzerinde şeker hamuruyla yaptığımız oyuncaklar, çocukların ilgisini çekecek şeyler ve bugüne özel çeşitli, e, şeker hamurundan verdiğimiz şekiller var.
Peki Milas sakinleri en fazla hangi tür yaş pastayı tercih ediyor?
Milas sakinleri genellikle daha çok, e, çikolatalı ve kabarık pastalarımızı tercih ediyorlar. En çok çeşit, satılan çeşitlerim şu anda bunlar.
Bu yaş pastalar dört kişilik galiba, değil mi?
Evet, bunlar dört kişilik, arka tarafta altı kişilik, bu taraf sekiz kişilik, bu tarafta on iki kişilik. Şu ana kadar en çok satış yaptığımız şey de dört kişilik. Tabii ki.
Diğerlerinin fiyatını alalım. altı, sekiz, on merak edeceklerdir.
Tabii buyurun, bir yandan da çekelim, gösterelim. Ee, bu taraf altı, altı kişilik. Bunların fiyatı şu anda normal olanları, üzerinde şekil olmayanların fiyatları beş yüz T L. Üzerinde şeker hamuru olanların fiyatları ise altı yüz T L. Sizi bu tarafa doğru alayım.
Buradakilerin fiyatları ise sekiz kişilik bunlar. sekiz kişiliklerin fiyatları ise altı yüz T L'den başlıyor ve üzerindeki şekillerin boyutlarına göre yedi yüz T L'yi buluyor. Bu tarafta on iki kişilikler var. Bunlar sade olanlar. Ee, on iki kişiliklerin fiyatları şu anda yedi yüz T L. Üzerindeki çeşitlere göre sekiz yüz T L'ye kadar buluyor. Herkese bu yeni yılda yeni umutlar, yeni hedefler, yeni başarılar. Ee, herkesin her şey gönlünce olur umarım.
Fiyatları dinlediğiniz değerli izleyenler, eğer seviyorsanız gönül rahatlığıyla alabilir ve tabii ki yiyebilirsiniz. Şimdiden yeni yılınız kutlu olsun.